Merhaba, ons altında yeniden üç bin üç yüz elli dolarlara geri geldik. Şimdi Fed'in açıklamaları önemli. Fed'in açıklamalarında enflasyon vurgusu önemli. Ama diğer tarafa baktığımızda ise Trump'ın yaptığı barış anlaşmaları. Şimdi hatırlarsınız ons altın iki bin ile üç bin dolar arasındayken Trump geldiğinde dünyada barışı getirebileceğini iddia ettiği bir dönemle geldi. Ama bütün dünyada savaş ve kaosla, aynı zamanda da ticaret savaşının tetiklenmesiyle sürdü. Yani bu savaş bitti diye, yani Rusya ile Ukrayna arasında savaş bitecek ve bunu Trump engelledi diye bütün savaşları engelleyecek hali yok ve kendi çıkarları yönünde her zaman hareket ettiğini de unutmamak lazım. Yani Trump görevde olduğu süre boyunca altının yükselmesi her zaman birinci oyun planı şeklinde olmalıdır. Elbet oyalandığı dönem oluyor. Şu anki dönem gibi, yani üç bin iki yüz elli dolarla üç bin beş yüz dolar arasında sıkışmış durumda. iki yüz iki yüz elli dolar gibi ama daha dar bir bantta hareket ediyor, yüz dolar gibi. Size bunu da ifade ettim. Dedim ki yüz doların içerisine sıkıştık. Herhangi bir bundan farklı bir durum gördük mü? Görmedik. Peki ne olması lazım altının düşmesi için? Birincisi Trump'ın görevden gitmesi lazım. Ardından dünya ekonomisinin tekrar eski düzenine dönebilmesi lazım. Ve ardından da piyasaların buna inanması lazım. Yani piyasalar artık bir güven ortamı var. İnsanlar yatırım yapabilecek, şirketler yatırım yapabilecek diyebilirse ve Fed'in de faiz indirebileceği gerçekleri de ön plana çıkarsa altının düşmesinden bahsederiz. Ama bu olmadığı müddetçe üç bin doların üzerine attığı durumdan itibaren anlattığım dört bin altı yüzün gerçekleşeceğini düşünüyorum. Ons altının dört bin altı yüze gelmesi sadece ons altını ilgilendirmiyor. Kripto piyasasını da ilgilendiriyor. Diyeceksiniz ne alaka? Bakın kripto piyasasında hem B T C'nin hem de Ethereum'un altına karşı bir değeri var. Bu değeri koruyabilmesi altının sabit ya da yükselebilir kıvamda olmasıyla karşılanabilir. Altın düşerse B T C de düşer, Ethereum da düşer ve şu anda onlarda bir düşme beklenmediğine göre altının düşmesini beklemek de hayalperestlik olacaktır. Gümüş niye düşüyor? Çünkü gümüşün aslında otuz dokuz buçuğu geçmesini beklemiyorduk. Şimdi otuz dokuz buçuğu geçemiyorsa bir yerde hareket edecek. otuz altı, otuz dokuz buçuk. Bu bant çok büyük bir bant değil. Bu bant kullanabilir misiniz bilmiyorum. Çünkü Türkiye'deki bu marjları kullanmak çok zor. F X tarafını kullanabilecek yapı var mı diyeceksiniz. O da çok başarılı olabileceğinizi düşünmüyorum. Ama en azından kısa vadeli olarak gümüşte çok sert hareket yok. Altında da yok. Altın ne zaman sert hareket yapar? Altının üç bin beş yüz dolara geçmesiyle. Benim kanaatim şu. Yakın zamanda bir üç bin sekiz yüz elli dolara gelmesi lazım altının. Bunu Ethereum'dan kaynaklı bir yorumla aslında ben Twitter'da anlattım. üç bin sekiz yüz elli dolar Ethereum için önemli. Buranın üzerine attığı için altının oraya destek atabilmesi ve o fiyatlarda olması lazım. Bu da yakın zamanda olur diye tahmin ediyorum. Ama tabii ki gelişmelere baktığınızda böyle pozitif hava yaratacak ortam yok. Ama bence olması lazım.